Kaç yüzün var senin? Kaç kalbin var senin? Kimsin sen? Ben ne yaptım sana? Ben seni sevmekten başka ben sana ne yaptım? Söyle, ben sana ne yaptım? Sen benim inancımı, güvenimi, her şeyimi, her şeyimi, kalbimi benden aldın.
Ben seni sadece sevdim. Yalanların içinde gerçek diye sevdim. Sol yanıma aldım seni bildim. Aşık oldum sadece sana. Ne istedin sana olan temiz duygularımdan? Kalbim bir tek sen diye atarken sensizliğin adıydı ölüm. Aşkımı çaldın, her şeyimi aldın benden. Seni sevmekten başka ne yaptım ben? Sen ne zalimsin, en büyük acıyı yaşattın. Zehir doldurdun, kan kusturdun. Acımadın ey zalim. Sen bana çileler, dertler kattın ömrüme. Ellerinle ateşe attın beni, yıktın bütün hayallerimi. Ne bir duygu ne de içimde bir sevgi kırıntısı bıraktın. Ne varsa aldın gittin benden. Seni sevmekten başka ne yaptım ben?
Ne çektiğim acılar ve de sensizlik tüketti beni, biliyor musun? Beni en çok ardından düştüğüm umutsuzluk, boşa çıkan inancım tüketti.
Ben seni ayazlarda sevdim. Titreyen yüreğimle, yanıp yanıp ağladığım yüreğimle sevdim. Yarınlarımı, umutlarımı, sevinçlerimi aldın benden. Canımdan can aldın, yıkıp gittin beni. Sensiz, kimsesiz yıkıldım gidişinle. Neden bu kadar çok sevdim ki seni? Ben de derin yaralar açtın. Ne istedin benden? Ben sadece sevmiştim seni, sevmiştim. Yalan mıydı sözlerin? Canımdın, nefesindim. Sen beni nefessiz bıraktın. Gecelerim, gündüzlerim kayboldu.
Karanlıklarda bıraktın ey yar. Sevgim küçük değildi, dağlar kadardı. Sen benim hayatımı çaldın, sen benim güvenimi bitirdin, sen beni aşka küstürdün. Sen beni aşka küstürdün.